Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün karamelli tavuk göğsü yapıyoruz. Ee, gördüğünüz gibi yüz yirmi beş gram margarini eritiyorum. Margarin veya tereyağı eritiyoruz. Arkadaşlar yağımız tamamen eridikten sonra bir su bardağı unumuzu ekliyoruz. beş dakika kavuruyoruz kokusu çıkana kadar. Kavrulan unumuzun üzerine sütümüzü yarısını ilave ediyoruz. Topaklanmaması için telimizle sürekli çırpıyoruz. Ee, kalan sütümüzü de ilave ediyoruz. Toplamda bir litre süt ilave etmiş olduk ve çırpmaya devam ediyoruz. Ee, sütümüz ısınınca bir su bardağı toz şekerimizi ilave ediyoruz. Eriyene kadar karıştırıyoruz. Kaynamaya başladıktan sonra ocağımızı kapatıp bir paket vanilyamızı ilave edip çırpıyoruz ve kenara alıyoruz. Islatmış olduğumuz borcamımıza muhallebimizi döküyoruz. Oda sıcaklığına geldikten sonra buzdolabımızda bir saat bekletiyoruz. Karamel sosunu yapmaya başlıyoruz ve bir su bardağı toz şekerimizi ilave ediyoruz. Erimeye bırakıyorum. Şekerimiz bir kenarda erirken biz de bir su bardağı sütümüzün içine bir yemek kaşığı nişastamızı ilave edip çırpıyoruz. Şekerimiz kenarlardan erimeye başlayınca kaşığımızla karıştırıyoruz. Şekerimiz tamamen eriyene kadar, hiç topak kalmayıncaya kadar eritiyoruz. Şekerimiz güzelce eridi. Hafif bir renk aldı. Bir su bardağı su ilave ediyoruz. Suyu ilk ilave ettiğimizde biraz katılaşacaktır. Korkmayın. Eridikçe düzelecektir. Karıştırdıkça güzel, düzelecektir. Şekerimizi suyu ilave ettikten sonra tamamen çözülene kadar karıştırdık. Gördüğünüz gibi eridi. Şimdi üzerine bir su bardağı sütle nişastalı karışımı ilave ediyoruz. Ve sürekli karıştırıyoruz. Göz göz olduğunda bir yemek kaşığı tereyağı veya margarinimizi ilave ediyoruz. üç dört dakika karıştırıyoruz. Çok güzel bir rengi var. Tarifi de çok güzel. Başka bir kaba alıyoruz.
Soğuyan karamelimizi muhallebimizin üzerine ince bir tabaka şeklinde döküyoruz. Gördüğünüz gibi karamelimizi incecik döktük, düzelttik üzerini. Buzdolabına kaldırıyoruz. üç dört saat dinlendiriyoruz. Kalan karamelimizi diğer tariflerde kullanıyoruz. Karamelli tavuk göğsü tatlımızı şu anda dolaptan çıkardık. E, dilimledik. Servise hazır. Tatlımızı şimdi çıkarıyoruz. Servis tabağımıza alıyoruz. Kıvamı mükemmel. Mükemmel lezzet. Tarif kaçmaz, deneyin.